Yanlışlıkla videoyu kapattım. <laughs> Yarım saattir şuradayım. Şuraya bir kere tut. Harika be bro. Ya lan nasıl geçmiyorsun ya? Üf, sinir oldum ha ben bu oyuna. Şuraya atla bro. Ya illa hızlı mı koşacağım ya? Üf. Let's night bam no I didn't. Yes. Yeah boy. Ya ucunda yeter yeter. Burada bir yerde daha sarmaşık olsun ya. Ucunda kalıyorum hep ya. Milisaniyelerle kaçıyor. Yeah boy. Çitlerde düşüyorum. Ben daha merdivene atlayamam düşüyorum artık. Öyle bir strese girdim ki. Lan yeter yeter. Allah belanı vermesin ya. Neden evlerin üstünde parkur yaparsın ki? Yap işte, şuradan çıksın gitsin. Aklıma geldi lan. Aga be. Zıplanmıyor. Arkadaşlar ben şuraya geçsem yemin ediyorum video biter. Challenge lan hatta. Şu yukarı çıkayım video biter. Eş. Ya da öyle bir şey yapmayalım. Şuraya çıktıktan sonra şu önündeki yere çıktığımızda video biter. Var mısınız lan? Tabii varsınız. Tamam yeah boy. Tamam. Yes. Lan yeter. Çık şuraya. Çıkmıyor bana. Şurayı açabilsek. Oğlum burayı niye yaptın Allah aşkına? İşlevisi yok. Ah be, kafam en üstte değdi biliyor musunuz? Ama ben sıkıldım buradan. Şuraya bir kere geçsem yemin ediyorum bitti. Şundan şuraya atlayıp yok olmaz. Yeah boy.
Olmuyor arkadaşlar ya. Şöyle sarmaşığa da tutunamıyorum. Bir dakika lan. Tuttum. Tuttum olmadı ya. Bir dakika, oraya çıksam oraya atlanır. Şu sarmaşığa tutunmam benim için geçtik demek de tutunulmuyor. Adam yok ya, illa şuradan gideceğiz. Lan oğlum şuralarda ekinleri de biçeceğim artık ha. Sinir oldum lan, göremiyorum etrafı. Heh ve şöyle açılsın şura. Hadi çık lan. 31 tane tohumum var. 19 tane de şeyim var, samanım. Buğday işte. Sinir olmak üzereyim. Çünkü çite tutunamıyorum. Slime blok var şurada. Lan oğlum slime bloğu tutturamıyorum ya. Ya yeter ya, ucundan düşüyorum parmağım. Şükür be. Artık oradan eğilerek geçeceğiz. Ya oğlum şöyle yapıyorum, şuraya çıkıyor ya. Arkadaşlar az kaldı oyunu sil. Az kaldı oyunu sileceğim harbiden ha. Kostüm de yok, indiremedim. Ya şu çiçek var ya, kıracağım. Macera ayarlanmış zaten oyun. Maceradan değiştirilmiyor. Sinir oldum. Maceradan değiştirilebilse zaten şu anda ben şuralar bir dakika lan. Bir dakika lan. Şimdi oraya gitsek oradan bir bug yapıp şuraya çıkmamız gerekecek. Ha yok, oradan şuraya atlayıp şöyle geçeceğiz. Oradan nasıl geçeceğiz? Şuraya çıkacağız. Şöyle. Suyun altında büyük bir ihtimal bir yer var. Çok garip yerler. Yeah boy.
Hayır, en yakını buydu. Tak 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 tak. <gasps> Buradan geçilir bu arada. Söyleyeyim bir şey diyeyim mi? Geçilir. Lan oğlum çok yakın. Şu bloğa basarsam geçerim. Bastım da hızlı koşmayı ayarlayamıyorum. Bak çok yakın. Bak zıplıyorum, geçemiyorum. Şöyle gerilebildiğim kadar geriliyorum. Yok yok olmuyor. İlk denediğim en yakındaydı. Burayı niye bir şey yapmadınız ya? Ne bileyim bir yerden bir şey olsun. Bir dakika şimdi ben şu çitleri tutturdum mu tutturdum. Ya oğlum delleneceğim ha ben. Samal banyasını kırabilir miyim? Hayır. Tabii ki de hayır. Oyun izin vermez. 7 dakikadır aynı yerde düşüyorum. Şuradan batabilsem ha. Oğlum ne yapılır ki burada? Yapacak bir şey yok. Olduğumuz yerden devam edeceğim. Şuraya atlamıyor işte bak. Açılmıyor kapakta oğlum. Yok yok olmuyor artık. Dur ya, double slime block deneyeceğim. Yok, ilkini atlayamadım. Yok olmuyor baba. Şimdiki. 34 tane tohumum da var. Yeah boy. Hadi. Yes be.
Ya en yakınlarından hep ya. Hep ucunda bir. Hep ucunda takılıyor. Ucunda değiyorum böyle. Blok da yok ki. Blok bulsam altına koyarım. Neden macera yani? Neden normal değil? Neden? Neden macera? Dur lan. Galiba düşündüğüm şey. Yarım saattir de şu diyor. Yarım saattir ben bunun için mi uğraştım? Yükseğe koydum. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Yeah boy! <laughs> Buradan böyle gideceğiz. Tamam. Kişisel oyun modunu Allah belasını verdirttiğimin oyunu. <sighs> Yün de dursun elimizde ama. Yünü kullanmak yasak az söyleyeyim. Hemen gidelim arkadaşlar. <laughs> Yarım saattir şuraya geçmek için bekleyen tayfa burada. Yeah boy! Şükür be. Şimdiki. Tükürürüm lan ben böyle oyuna. Burada ne yapıyoruz? Ya game modu mu açtıracağım? Tamam, burada parkur belli. De nasıl çıkacağım ben buraya?
Şöyle yün koyayım da öyle çıkayım. <laughs> Yünü kullanmak yasak. Kendi çapımda parkur. Şöyle de şuraya. Yeah boy! Biliyorum ben bu işleri. Ya bunların üstünde şey var. What the hell? Yeah boy. Atmayacağım. Arkadaşlar lütfen linçlemeyin bak. Parkur yapmayı bilmiyor özürlü falan demeyin. Çok üzülüyorum. Lan koyulmuyor. Oyun diyor ki yeter lan yavaş yavaş. Heh. Şöyle yeah boy. Al spawn point'i. Uyuyalım. Kaktüs alayım da bari işime yarar. Arkadaşlar bakın bu oyunlarda bunu hep yaparlar. Kişisel oyun modunu macera yaparlar. İnsan hile açmak ister. Açamaz. Bu klasik bak, herkese söyleyin. Harbiden de böyle. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya mı çıkıyoruz abi? Aga buradan çıkış yeri yok. Ev yapıyormuş ki ben de oradan buradan şey. Yeah boy. Pardon. Buranın da anlamı yok. Yine slime bloklu bloklu bir yer. Niye boş lan? Çok kayıyor lan.
Yeah boy. Bak burada bu karlardan birinde bir şey mi var? Yok değil mi? Ey lan. Ben yine böyle blok koya koya çıkacağım değil mi? Ne alaka lan? Hiçbir şey anlamadım buradan. Çiçekleri hapsetmiş. Burası kolay. Böyle çıkacağız. Şunu bir kıram da su olsun. Haritayı bozuyoruz. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz bu hileleri. Tam buradan başlıyor herhalde. Ha baksana aşağıdaki mapler hep şey. Baksanıza aşağıdaki maplere hep şey. Yün. Arkadaşlar kesinlikle hile kullanmadım. Kafama geldi. Tamamdır. Biliyorsunuz ki ben hile kullanmam da. Ayıp ediyorsunuz ha. Kesinlikle ben Minecraft sezonlarında hile açmadım. Ve madene bilmem kaç stok elmas koymadım. Sinirlendim ha, geçemiyorum. Spawn point. Arkadaşlar bu da bitsin video.